Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Turkcell Bedava İnternet 2021 nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi 2021 bedava internete basıyoruz. Yanlış oldu. Burası değil. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar burada bir püf nokta var. O noktası da ne? Eğer kanala abone olmazsanız o internet size gelmez. Kanala abone olacağınız, videoyu beğeneceğiniz internet gelecek. Yoksa gelmiyor çünkü bunları onaylıyoruz biz. Onaylamadıklarımıza gelmiyor. Belki gözden kaçar, belki bir iki tane gelebilir. Onlara bir şey demiyorum. Beleş internet, ücretsiz 1 GB, Turkcell bedava internet kazanma, soruyu bil 4 GB. Bu soruyu bile sakın tıklamayın. Çok kötü sorular soruyorlar, bilemezsiniz. Böyle çok eski sorulardan bahsediyorlar. Çok kültür soruları falan. Şimdi ben size direkt bedava nasıl alacağınızı söyleyeyim. Buradan alta iniyorduk. Şuradan telefonda SMS geliyor. 5 GB bedava internet direkt SMS olarak size geliyor. 500 dakika falan filan. Ama bunların günleri var. 2 gün veya bir gün. 2 gün, bir haftalık olanlar yok. Yalan onlar. İnternette diyorlar bir hafta geliyor, yalan. En fazla bir gün veya 2 gün sonra çünkü hemen görüyorlar size. O yüzden olmuyor. Bir reklama tıkladık. Burada bir de bedava salla kazan vardı. Sınırsız salla kazan. Onu da yapabiliyorsunuz. Buradan şanslı tıkla reklam hediyeleri. Buradan mesela günlük 24 saat boyunca geçerli 2 GB'a tıklayalım. 7 gün diyor ya, bu yalan, buna tıklamayın. Bunu zaten çocuk kendi koydu. Mesela bunları alabiliyorsunuz. Nasıl alıyorsunuz? Buradan SMS'inizi giriyorsunuz telefonunuza. 22 miydi neydi? Tam hatırlamıyorum. Onu siz görürsünüz zaten. Buradan hediyeyi alıyorsunuz. Telefonunuza SMS geliyor. Onu direkt yazıyorsunuz. Kanala da abone olduğunuzda direkt onaylıyoruz. Onaylamazsak bir gün içinde, 2 gün içinde onaylarız. Bu sadece şu an ben Turkcell'i gösteriyorum. Vodafone içinde yapabilirim isterseniz. Şimdi tamam. Ben bugün aldığım için herhalde alamıyorum yine. Bugün en fazla günde bir kere yapabilirsiniz. İkinci olmuyor. Ben yapmıştım. Ramazan'da çok güzel bir sürü Ramazan için böyle bir haftalık gelip oluyor. Ramazan gelince Ramazan'da oruç tutarken bir 2-3 haftalık yapıyoruz. Şuradan seçelim yine Vodafone'u takalım. Vodafone yok. Vodafone 2 kaldırılmış. Ama Turkcell'e var arkadaşlar. Dediğim gibi yapın. Abone olun, biz size yaparız. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.